Öncelikle merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizinle birlikte ne yapıyorum? Tabii ki de küçük çocuklarımın yapacağı tiyatro gösterisini, yani tiyatro gösterisine geldim. Ve Çınar, eşim ve büyük kızımla beraberiz. Merhaba Çınar. Merhaba Deniz. Merhaba Lina. Merhaba. Ve kızımla beraberiz. Şimdi onların o yani çocuklarımızın orada ee, şeyleri falan oluyor işte. Mak- makyaj olmayacak da işte hani kızları, fönleri, mönleri falan işte. Onları bekleyeceğiz. O yüzden ilk önce bir, biz yerlerimize oturalım. Sen gel, biz beraber oturalım. <coughs> Tamamdır. Şimdi filmin başlamasını bekleyeceğiz ve ondan önce Çınar gel. Beraber patlamış mısır alalım. Siz de beraber yersiniz. Okey. Sizden atalım şöyle. Sen istiyor musun Çınar? İstiyorum. Tamam Çınar, sen al. Ben yemeyeceğim. Ee, şimdi o zaman şöyle içecek de alalım. Biz burada oturalım. Evet böyle. Şu da senin olsun Luna. Şu benim. Çınar, sana da bunu veriyorum. Tamamdır. Filmin başlamasını bekleyeceğiz. Filmden sonra, film başladıktan sonra görüşürüz. Çocuklar hazırlandı. Şimdi sahneye çıkıyorlar. Evet. Hazırsanız çocuklar sahneye geliyor. Şak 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 şak. Evet sayın seyirciler. Şimdi müzik grubumuzdan sonra çocuklar sahneye çıkacak.
Evet sayın seyirciler, şu anlık şarkımız bitmiştir ve şimdi seyirlerinizle çocuklar sahneye çıkıyor. Koş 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 koş. Çok heyecanlıyım kardeşim. Çok heyecanlıyım kuzen. Ben de çok heyecanlıyım. Aa, bıcık. Takmaymış. Koş koş koş, biz kaldık. Savaşı bizim kazanmamız gerekiyor. Evet. Bizim kazanmamız gerekiyor. Burada kurtlar burayı hüküm edecek. Hey, gelin buraya. Sizden korkmuyoruz. Hadi, hadi, hadi. Hadi. Burada başkan benim. Bu savaşta prensesi korumak benim görevim. Ben bir ninjayım. Prensesim, oturun buraya. Hu. Siz burada saklanın. Fiu. Kılıçlar çekilsin. Hiya. Hey, kılıcımı çaldı. Çabuk kılıcımı versin şapşal. Sin. Sen niye kılıcını almadın? Şimdi geliyor kılıcım. Kılıcım geldi. Bunun için bir şey lazım. Beni koruyun. Merak etmeyin prensesim. Sizi en güzel şekilde koruyacağız. Savaşın. Çın çın çın. Kız hücum. Hayır, masken çıktı. Olamaz. Aa, ya. Çın, çın. Olamaz. Kılıcımı çaldı. Ondan geri alacağım. Çın, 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 çın. Olamaz. Çın. Fırlıyor, fırladı. Aldım. Çın. Tamam, siz kazandınız. Ama bir daha döndüğümüzde sizin işinizi Göstereceğiz. Çok çok güzeldi. Çabuk dönelim. Hadi beraber mas şey eşyaları bırakalım. Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi çocukların gösteri bitmiştir. Ve birazcık göz müziklerle Alo?
Ha Deniz, senin sıfır yedi ucun bitmiş miydi?
Evet.
Değil mi? Dur hani gelmişken onu da alayım.
Tamam. Başlıyor. Müzik grubu. Çınar, bunu yemeği unuttuk lan çocuklarımızı. Doğru söylüyorsun Deniz. Hadi gömelim. Dur dur. Şunu bakalım. Tamam dur ben de alayım şunu. Anne ben patlasını sesi istiyorum. Sesini. Aa, şurada yedekten varsan de. Teşekkür ederim. Şunu bitti. Bizim de bitti. Şuna senin dansın var değil mi? Ha, gel. Çok güzelmiş dans. Varsa sen de alalım. Yok canım ya, ben istemiyorum. Biz de şundan yiyelim bari anne.
Ay bitti. Allah. Kızım istemeden üstüne bindi. Bir şey olmaz ama. Koyalım şöyle. Çınar bir şey diyeceğim. Niye neden yapıyoruz? Deniz açıklama üstünde sen bilmiyor musun? He, doğru söylüyorsun. Tamam neyse, şarkının tadını kaçırdık. Evet, çıkaralım. Evet sayın seyirciler. Şu anlık şarkımız da bitmiştir. Herkes dağılabilir. Gel Çınar. Ay Deniz gel. Gel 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 gel. Oğlum sen misin? Evet babacığım. Gel bakalım. Elinde kılıcı da bırakmamışsın görüyorum ki. Evet baba. Şey ben de maskemi çıkardım. Baba neredesin? Anne. Ay eve bunların ağırlığıyla gideceğiz. Şaka şaka, çok çok hafifsiniz. Teşekkürler babacığım. Siz hafif olmayı seviyorsunuz. Ben de hafif olmayı severim. Evet. Çınar gelsene. Ha doğru. Şöyle alalım. Baba çok eğlendim. Ben de izlediğim çok güzel performansı. Değil mi Çınar ya? Değil mi? Değil mi? Çok güzel ama dalga geçmek için demiyorum. Gerçekten çok iyiydi. Hadi gidelim. Çınar gidelim hadi. Yürüyün.